Dayı bura ne?
Kanka böyle bir adaya gelmişiz. En son.
Buraya gelip bitirdik mi?
Bilmiyorum. Ne bileyim, videoyu ben mi çekiyorum?
Neyse açı açılış ver.
Geri
Dur bir saniye, açılış vermeden önce.
<clears throat> Saldırmaya geliyor.
Tamam hadi. Ne?
Odun lazım. Saldırmaya geliyor. Bak kırıldı. Mızrağım kırıldı. Lan vursana sen. Ben repairliyorum. Ya çocuğum salak mısın? Mızrağım yok diyorum, geliyor repairliyor yanımda ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Benim de yok, benim de. Maymun.
Neyle vurdun ya adama? Bak susadı. Dur ya.
Sana da mızrak yapayım mı?
Yapsana yapabiliyorsan.
Ah. Ya lanet olsun ya. İki dakika durmuyor. Tamam, videonun açılışını yap.
<coughs> Ben hastayım, sen yap.
Gel buraya, gel gel. Kameraya seni göstereceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün canımız Raft oynamak istedi. Aslında canımız Raft oynamak istemedi de bu Emre'nin zoruna Raft oynuyoruz.
Ya yürü git.
Ya öyle bir şeyler.
Benim zorum. Adamı sanki zorla burada raft oynatıyoruz yani.
Neyse, ondan sonra zaten yapacak bir şey yoktu.
Dediği şeye bak.
Bize bir tane adaya gelmişiz. Lan ben a, köpek balıklarını unuttum. Ha. Neredeler? Biri şurada. Bir tane daha var. İki tane mi var?
Hoca balta var mı hoca?
Ağaca so pardon.
Baltan yoksa odun atabilir.
Ağaca sormuşlar. Ağaca. Ne demiş? Ha.
Sapı benden ondan demiş.
Aynen.
Şey atsana, odun atsana odun.
Kanka gram odunum kalmadı. Şuradan odun toplayacağım.
Topla bakalım.
Bizim iş yaş ha. Oğlum sağda bir şey var. Zebra mı? Lama mı? Aa ok ok. Aa oku hatırlıyor musun? Şey demiştik ya. Sen tam video bitince yapmıştın. Kimse görmemişti. Sana bir sürprizim var demiştin. Arkadaşlar Emre bize bow yapmış.
Evet.
Şöyle basit bildiğiniz gibi şu Vine Go'lar, seaweed'lerin ısıtılmasıyla yapılan şeyler falan fıstık. Öyle. Biz de biraz adayı lootlayacağız. Bu adaya gelip lootlamamışız herhalde. Şimdi onu yapacağız.
Buraya gelip bitirmişiz büyük ihtimal. Bak orada bir sürü ağaç maaç var. Onları sen bir hallet.
Tam halledeceğim de şey, baltam bitti.
Usta. Ya niye ok atıyorsun oğlum adama ya?
Ok atmıyorum. Tamir ediyordum. Onu da yapamadım. Abi yaptığımız şeye bak. Abi. Çok kötü bir şey yaptım.
Ne,
Bana odun lazım.
ne yaptın?
Sus sus, bunu söyleyemem.
Söyle ne yaptın?
Kanka yanlışlıkla şey yaptım. Şu repair yapma şeysi.
Aferin sana. Kaç odun harcadın ona?
Arkadaşlar olur öyle ya. O bir tane odun lazım. Bir tane odun ver bana, odun kazacağım.
Dört tane. Yok ki odunum sıfır. Şunu tutmaya çalışıyorum. Tutmuyor ki.
Oh. Yok hoca gitmiyor.
Ya benimki gidiyor da ne oluyor? Ee böyle kaldık. Odun yok yine. Ya lanet olsun.
Bir yatalım mı? Bir yatalım mı?
Ha, ya.
Bir yatalım, sabah olsun, sabah gözüyle görelim.
Evet ya, biz niye bunu hiç düşünmedik? Sabah da olmuyor.
Tamam.
Neyse.
Oldu oldu, sen bilmiyorsun.
Dur ya, biraz şunu şöyle yapabilirsek.
Ançor atılı. Ançor nereye gidiyorsun?
Tamam, ançoru da kaldıracağım. Tamam, al onu.
Tamam geri götür bizi.
Tamam. At şimdi onu bana. Bir de stone lazım. Stone da herhalde şurada var. Evet tamam. Şimdi bunu çok lazım olursa diye kullanırız. Ne alaka bilmiyorum. Bu tarafa değil, biraz şu tarafa almamız lazımdı.
Git odun topla sen kanka.
Tam buraya ançoru atıyorum ya.
Geliyor, saldırmaya geliyor, saldırmaya geliyorlar. Aynı yere saldırıyor. Ya kanka repair'le sana işte ya.
Lan neyle repairleyeyim? Bir tane odun attın.
Yok mu sende de?
Bir tane gerekiyordu zaten. O kadar. Bende odun yok.
Ya hoca tam odun topla, tamam hadi git odun topla tamam ya.
Buna da beğendiremiyoruz ha hiçbir şeyi.
Hoca odun yok.
Nasıl yok ya? Neyse bir sürü ağaç buluruz ya burada.
Bildiğin sıfır odun.
Şey yapalım, şu ikinci ağaç platformunu yapalım artık.
Ya sen bizi bir niye burada durdurdun ki?
O bir sürü ağaç var ha. on tane odun oldu. iki taneden. Watermelon falan bir şey yok mu ya? Şöyle bunları toplayabiliyoruz mu? Yok. Aslında bu oyuna daha fazla nitelik getirilmesi gerekiyor bence. Yani her şeyi toplamamız lazım. Bence. Evet, odun kesmeye devam ediyoruz. Emre var ya, burada bir sürü metal ore falan bulursun ha.
Kanka köpek balıkları ölürse buluruz. <clears throat> Bana bir yere odun getirmen lazım. Benim buraya savunurken mızrağım falan kırılabilir.
Oo dur. Tamam. Aa göl lan burası. Çok iyi. Ben burayı şey yapayım.
Ya Allah kahretsin ya.
Geleyim mi sana, getireyim gel. Geliyorum.
<clears throat>
Evet arkadaşlar, Emre'ye hemen şu.
Buradaki ağacı da kessene. Bizim buradaki odun da olmuş.
Zaten benim de balta bitti bitecek. Bir tane metal axe yapabilir misin?
<clears throat> Ya malzeme şey getirirsen, odun getirirsen yaparım.
Odun var. Wasser istiyor. Wasser. Wasser ne demek? Almancamız da var.
At kanka şeyi, odun.
Atıyorum. Nereye? Şuraya doğru.
Chest'e de koyabilirsin. Al şunu.
İşte bu ya. Acaba bu şimdi şey yapar mı? Dur test edeceğiz.
Ben kendim metal spear yapacağım ya. Bunu yapmazsam benim buraya savunma bir tık sıkıntılarda.
Kanka
Kanka şu kuşa bir şey yapabileceğim.
öldürmem lazım ya. Nasıl ölmedi? Bir tane de vurdum.
Tek atmıyor ya. Şey odundan olan tek atmıyor.
Neyse ben biraz daha bir şeyler kazıyım.
Hadi git gel bakalım. Ben de burayı savunmaya çalışayım. Köpek balıkları ölürse sana söyleyeceğim.
Tamam.
Ölürler herhalde birazdan. Metal spear'im var artık.
Ben kaçıyorum.
Tamam ben bunları öldürürüm. Sen git.
Okey. Bak burada bir sürü taş maş, bir sürü şey var.
Tamam o işte bunlar ölürse halledeceğiz.
Abi bu büyük ağaçları bununla da mı kesemiyorum? Bu olay işte kötü.
Onu nasıl kesiyoruz bilmiyorum kanka. Ne yapmamız gerekiyor?
Bence bunlar kayalar gibi duruyor işte. Hiçbir şey yapılmıyor bunlara.
Üzerine gelince odun işareti falan çıkmıyor mu?
Yok. Çıksa keseceğim oğlum.
Allah Allah.
Mal mıyım?
Bunları şöyle bir chest'e koyayım.
Bunu niye alıyorum bilmiyorum ama alasım geldi. Köpek balığını ısırılmadan kaçalım. Adayı keşif ediyoruz. No ammo yazıyor. Kanka bize biraz ok nasıl yapılıyor ya, onu söylesene. Ok yapalım.
Hmm, bunlar var. Şunları chest'e koyayım.
Masa öğrendik. Masayı öğrenmiştik. Red berries diye bir şey buldum. Yani sanırsam red berry onlar. Nasıl? Benim de ağaç yavaştan bitiyor. Ben biraz daha odun toplayayım. Bu ada gördüğüm en güzel ada olabilir bu gördüğümüz. Yani bu kadar tahtamız kaldı.
Vardır ya arkasında üstünde üstünde. Lan nereye attın? Bir tane suyun içine gitti.
Hayır oğlum.
Tamam güzel. Yeter bu.
Ya köpek balığı ısırdı. Ama salaklık bende. Neyse. Storage. Abi şu küçük storage'lardan da kurtulmamız lazım ya. Bir şeyler buldum, getirdim onları. Tamam ben gidiyorum biraz daha adayı keşfe.
Benim karakter acıktı.
Yemek var yok mu?
Şimdi martı öldürdüm az önce.
Şey var bende.
Onu...
Ya aslında sana atabilirim, dur. Kanka şunu biraz bize doğru getir ya. Köpek balıkları ananı.
Gelmiyor ki. Rüzgar tam tersi yönde esiyor. Sen böyle koymuşsun bunu. O yüzden döndüremiyorum yani.
Al al, mango attım, mango.
İlk başta güzel yerdeydi. Eyvallah.
Aha.
Git yine git yine git. Ya. <clears throat> Bu da ölecek.
Nerede lan? Ölmedi mi?
Oğlum tahtam yok hiç. Bir tane biraz tahta at da ben şurayı repairlayalım.
Dur.
Seni yiyecek.
Nereye atayım?
Sağ tarafa bak. Tamam ben biraz bir şeyler toplamaya gidiyorum. Aslında bir tane shark bait yapsak.
Git git git. <clears throat> Dur bu ölür ya birazdan. Ben bunun üstüne atlayacağım. Bir tane vursam ölür diye tahmin ediyorum.
Tamam sen bu tarafı alırsın, ben adanın arka tarafına gidiyorum.
Tamam git sen. Git oraya zaten gelmez diye tahmin ediyorum o tarafa ya. E, mantıken ben buradan uzaklaştığı zaman sana söylerim.
Okey.
Ona göre dikkat edersin.
Biraz bir şeyler toplamak lazım.
Sen kaydı başlat istiyorsan başlatmaysan.
Oğlum iki saattir kayıttayız. Ben keserim diye şey yaptım.
Bir durdur geliriz. He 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 he.
Baba kat atıyor ya, artık öğrendik böyle işleri.
Bravo.
Tabii oğlum, ne sandın? Köpek balığı orada değil mi? Ben burayı topluyorum. Oğlum bende odun yok. Hook'um bitecek, çok komik olacak. Balık köpeğisi orada mı?
Görmüyorum şu an, bakıyorum ama. Görüş açımda değil şu an eğer buradaysa da. Yok yok burada.
Eşek beni niye korkuttun?
<clears throat> Gözükmüyordu az önce çünkü. Ben bunu öldüreceğim ya. Bak şimdi benim.
Aa ben adada bir şey görmüştüm. Dur oraya gidelim.
Şu kendime bir çekersem öldüreceğim.
Aa hook'um bitti zaten. Oraya da yakınım. Şurada bir yerde bir şey görmüştüm. Burada mıydı? Evet evet burada.
Ya şaka mı oğlum? Gece oldu ya. Keşke uyusak şu an. Yakın mısın bana?
Kanka kürek nasıl yapılıyor?
Tamam öldü bu. Saldırmaya geliyor.
Kanka bir şeyler, bir şeyler buldum.
Aynen öyle öldü. Hocam öldü bu. Rahat takılabilirsin denizde.
Denize rahat takılacağım da. Hook'um bitti.
Bir tane odun alabiliyorsan yap hocam.
Aldım aldım. Bir tane miydi?
<clears throat> Bir tane olması gerekiyor.
Evet bir taneymiş. Bir şeyler buldum. Ağaç buldum biraz daha. Mushroom buldum bu arada. Onu söylemeyi unuttum.
Bravo.
Bir de kürek lazım bize. Nasıl yapacağız kürek?
E, küreği buluruz ya.
Kürek lazım. Çünkü bir şey buldum, kürekle alınıyormuş.
Çözeriz. Metal. Ha biliyorum onları. Tamam okey.
Clay'e benziyor. Kuma böyle.
Anladım anladım. Bir, bir mağara gibi bir yerde oluyor.
Ha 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 aynen.
Çağların içinde.
Ne ki o?
Bilmiyorum ki, hiçbir fikrim yok. Cooper mı o? Mercanlar ne kadar genişmiş ya böyle.
Ben de burayı toplayayım. Scrap stone falan topluyorum.
Ne bileyim ya, ben de topluyorum ya şu an. <clears throat> Önüme ne gelirse.
Daha çok scrap ağırlıklı topluyorum ama. Daha az çıkıyor ya.
Topla. Aa, burası bayağı derinmiş lan.
Metal ore arayayım biraz.
Bu taraf mercan değil de mercanımsı bir şey. Bize kum daha çok lazım herhalde. Biz biraz loot yapalım o zaman.
Ya kumun şu anlık bir acelesi yok ama. Yani bilmiyorum. İşe yarar yani.
On, ha.
Kum
Aha köpek balığı. Geldi.
geldi mi?
Gel. Bana geldi de senin tarafa iki tane geldi, ikisi de bendeydi. Çık bence denizden. Şu an sana doğru geliyorlar. Gördüm.
Okey. İyi, gel gidelim o zaman ya. Bittiyse eğer burası.
Okey, bitti bitti. Yani bir şey kalmadı.
Yapalım.
O zaman bizim sürekli yeni ada lootlamamız lazım. Hiç boş durmadan. Öyle mi diyorsun?
Olur. Ya bana fark etmez. Yaparız istiyorsan. Ben bir bakayım. Ne gelişmeler yapabiliyoruz. Ok var. Flipper diyor. Bet- Batara var. Anakart var. Bunları yapıp ne yapacağız? Bunları research'e mi okutmamız lazım ki? Empty bottle yapmamız. Ha aynen. Anakartı research'e okutmamız lazımmış. Dur ya şunları bir çözelim. Şimdi Copper ingot diyor. Var mıydı bizde? Bir tane var.
Copper ingot.
Bir tane varmış hocam. Bir tanesiyle şunu yapabiliyoruz. Birazcık plastik, birazcık scrap. Şu bataryayı yaptım. Battery. Şunu bir okutayım bakayım. Battery okutuluyor mu? Okutuluyormuş. Tamam. Ee, bir de anakart okutuyor. Onun için de iki tane copper gerekiyor. Şunu şuradan aldım. Ah, susuzluk geldi. Hocam bunu kaldırdım ben, gidelim buradan. Kalktı o.
Aynen.
Bu da büyümüş. Ağacı kırabilirsin. Tamam. Şimdi buraya copper koyacağız. Bir sürü copper'ımız var.
Kanka yemek atıyorum sana.
Bende vardı aslında ama. Çok oldu kanka bende yemek ya.
Bende de var.
Buna su koyduk mu? Yok.
Mushroom yenilebiliyor mu? Ben storage yapayım ya. Rope lazım.
Isıtılınca yeniliyordur belki.
Bir de hinge lazım. Hinge yapıyorum. Hinge alıyorum bir tane.
Hinge var, chest'te var, chest'te var.
Alıyorum. Oh be, şöyle.
Bakalım. Ağacı sulayayım.
Şuna bir düzenlesek bir ara ya.
Aha bak, lootlara geldik hocam.
Oo.
Martı saldırıyor.
Çok odun var. Çok. Hiçbir şey alamadım. Harika. Bir tane adaya doğru gidiyoruz.
Gidelim.
Yo, batık varmış. Aha, götümden kaptı.
Oh.
Bir tane mi var lan?
Köpek balığı.
Hı.
İki tane var.
İki mi bir mi?
İki iki.